Aa, yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya.
Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Aa, yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya.
Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Aa, yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya.
Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.
Dedim ama kalbim ne dibini yolla. Yolla yolla düşsün aşk yokuşlara küskün. Umudum kalmadı, korkuyorum, bilmem anladın mı? Bilmem hiç yanımda kalmadığını. Bir tane yaksam çeksem içime, onunla kalsam olmadı. E tabi yanınca yalnız yanmalı. Devirdiler tüm Dalı basın gelme skandalı. Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda. Kimse yok mu sen dışında? Koydum altında elim taşında, gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni buradan ışınla, yalnızım yazın kışında. Sordum yok dedi senin suçunda.
Ya yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya.
Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, düşene bile sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben.